Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Videomuzun konusu web sitelerinizi yorumluyorum. Artık serisini hatırlamıyorum kaçıncı seri. Video içeriğine geçmeden hemen önce kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Video içeriğimize geçelim. Öncelikle bu video serisi büyük ihtimal artık son olacak arkadaşlar. Burada bana e-ticaret sözlük üzerinden gelen web siteleri yorumladığımı söylüyorum size. Tabii ki bu süreçler uzayabiliyor. Bazen bir ay, bazen bir buçuk ay sürebiliyor. Bu süreçlerde birçok aslında gelen site var ama bunların işte yüzde altmışından belki yüzde yetmişinden fazlası kapanmış veya domain süresi dolmuş. O yüzden bunları listeye eklemedim. Burada bir fiil sadece şu an dört tane siteyi inceleyeceğiz. Bunları yorumlayacağız. Bu video serisi eğer olur da tekrardan çok rağbet görür istenirse dediğim gibi e-ticaret sözlük nokta com üzerinden web sitelerinizi yazabilirsiniz. Belki ilerleyen zamanlarda tekrardan çekebiliriz. Videomuzun içeriğine geçelim. Şimdi biz ne yapıyorduk? Web sitelerimizi yorumluyorduk. Eksik, tasarımsal olarak işte baktığımızda kullanım olarak bize zorlayacak kısımları ben yorumluyordum. Siz de ona göre düzeltiyordunuz. Şimdi ilk web sitemize girdiğimizde Baskurt Trade olarak okuyorum herhalde. Baskurt Trade olarak okudum. Logosu oluşturulmuş. Evet, bir P N G bir logo. Tabi içerikle ilgili birazdan anlayacağız logosu mantıklı mı değil mi diye. Gönderdiği yerleri yazmış. Menümüz gayet güzel oluşturulmuş. Menü üzerinde direkt hemen ürünleri listelemiş açılır menüde. Demek ki bazı kategorilerde sınırlı sayıda ürün var. Ben onu anlıyorum. Mesela Smart Watches, okey, bakıyoruz aslında birden fazla ürün var. Ama burada neden sadece üç tane listeledin? O biraz kafa karıştırabilir. Yani bilgisayardan giren kişiler veya mobilde de eğer bu böyle gözüküyorsa biraz, e, problem yaratabilir. Sebebi şu: adam ürünü görmeden, yani ürünleri görmeden önce sadece açılı listede üç tane ürün göreceği için o biraz kafa karıştırabilir. Bence onları kaldırmanı öneriyorum. En azından direkt menüye girsin ki diğer ürünleri de görsün. Bu hatayı düzelttikten sonra logoyu belki biraz değiştirebilirsin tasarım olarak. Aşağı indiğimizde ana sayfada hep diyorum arkadaşlar. Yani hemen rastgele bir resim atıp devam etmeyin. Burada slider formatında kayan resim yapabilirsiniz. Daha iyi olur ürün içerikleriyle ilgili kampanyalar vesaire. Aşağı indiğimizde burada mesela oluşturmuşsun sen bunu ama buradaki görsellerle sattığın ürünlerin alakası nedir? Yani sadece görsel koyup geçmişsin. Ana sayfayı biraz düzenleyebiliriz. Mesela burada gelmişsin kategorileri listelemişsin. Okey, tamam, ama buradaki kategori formatları resim olarak dikdörtgen resim. Sen bence hepsini standart güzel bir şablon oluştur. Mesela burada bestseller'da gidip böyle bir ikon koyma ve Smart Kitchen Tools'larda böyle resimler koyma. Daha düzgün dikdörtgen bir resim tasarlayıp bu resmi buraya yerleştirirsen daha iyi olur. En azından güzel duracaktır. Yorumlar kısmı güzel. Footer kısmımız da gayet güzel. Burada ikonlarını listelemişiz. Kategorileri, sözleşmeleri de yazmışız. Rastgele bir ürün içerisine girelim. Mesela şöyle bir saate girelim.
Okey. Burada color diyor. Değişiyor mu? Değişiyor. Süper. U S B. Hep bunu diyorum arkadaşlar. Eğer varyasyon bir adetse bir adeti kaldırabilirsiniz. Gerek yok yani kullanıcının kafasını karıştırmasın diye. Bunun dışında mesela hemen sepete eklemeden önce başka ne var? Evet, önerilen ürünler var. Yorum yazabilirsiniz. Kendiniz yorumları çekebilirsiniz. Yorum yükleyebilirsiniz. Bu arada mesela web sitende şöyle bir sıkıntı görüyorum. Web siten her yeri İngilizce yapmışsın ama sepete ekle hemen satın al Türkçe. Halbuki ben şu an herhangi bir şeyi değiştirmedim. Benim Türkiye'den girdiğimi görüyor. Demek ki sen Türkçe'ye eklemişsin dil olarak ama web sitede Türkçe altyapısını hazırlamamışsın. O yüzden sadece iki buton değişiyor. Bunu da mutlaka kontrol et. Sepete ekle diyelim. Sepete ekledikten sonra sepetimize gidiyoruz. Ödemeye geçelim. Ödemede burada mesela direkt tabii ödeme bilgilerimizi gireceğiz. Sözleşme falan eklemiş misin? Okey, sözleşmeler de var görünüyor. Burada yapacağın dediğim gibi tasarımsal olarak birkaç değişiklik var ve kullanımda, çeviride biraz bazı yerleri değiştirmen lazım. Ekstradan bunun dışında tabii ki mobili dediğim gibi ben şu an bilgisayar versiyonundan da bakıyorum. Mobilde kendin bu yaptığın güncellemelere göre düzenlemen lazım, kontrol etmen lazım. Daha da güzel duracaktır o zaman. Daha rahat bir kullanım sağlayacaktır. Burada önemli gördüklerimden birisi bu açılır kategorideki ürün listelisi. Ne gerek var mı? Yani gerek yok. Sen burada AirPods'ta mesela üç tane koymuşsun. Bir tane kulaklık var ama burada mesela örnek veriyorum iki ürün var. Ee, bu biraz müşterinin kafasını karıştırabilir. Bilgin olsun. Ekstradan dediğim gibi dille de ilgili biraz, e, düzenleme yapman gerekecek. Bir sonraki web sitemize geçiş yapalım. Şimdi burayı bir kapatalım. Diğer web sitemiz Kiknik. Yani artık piknikten gelen Kiknik gibi bir isim galiba. Aslında ismini ben beğendim. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Logosu da gayet güzel ve sade duruyor. Tema ile uyumlu yapılmış en azından. Arkadaşlar bayağı bir tasarımlarda gelişmeye yapmaya başladı. Burada gördüğünüz gibi free shipping yazmış. Yani ücretsiz kargo. Ama bundan ziyade mesela buraya bir bu mock-up tasarım gibi de yani buraya mesela adam bunu okumak yerine buraya free shipping'i andırabilecek bir görsel kargo ile ilgili yapılabilirdi. Daha da iyi olacaktır eminim. Ekstra aşağı indiğimizde tek ürün listelediğini görüyorum. Bu ürün bir elektronik ürün mü yoksa manuel mi çevirmeli? Bakalım. Wireless elektrik. Direkt burada elektrikli olduğunu görüyoruz. Hatta sizin için şöyle bir Türkçe'ye de çevireyim. Kablosuz elektrikli diyor. Aşağı indiğimizde bu ürünün nasıl paketlendiği ile ilgili mi yoksa ne demişiz? Yok, ürün paketi genel bir not düşmüşsün. Okey, tamam diyelim. Burada dikkatimi çeken şey ürün yorumları yok. Şunu bir daha bir İngilizce çevireyim. Burada ürün yorumları görmedim. Ona biraz dikkat edebilirsiniz. Ekstradan aşağı indiğimizde önerilen ürünler okey. Farklı ürünler de varmış orada. Aslında böyle rahat bir kullanımı var. Shipping policy. Mesela bu burada ne alaka? Yani bu direkt footer'a eklesene. Niye Burada var mı mesela? Varsa buradan kaldır yani. Bu mobilde de çünkü ikinci sırada. Bunun yerine direkt tüm ürünler gelmesi daha iyi. Görselleri cidden başarılı hizalamışsın. Yani hani direkt AliExpress'ten çekeyim listeleyeyim değil de güzel bir şekilde tutturmuşsun. Yorumlar var görünüyor ama burada yani demek ki ürün içeriğinde yorumlar var. Ana sayfada listelediğin ürünün de yorumlarını çekebilirsen güzel olacak. Bu site bayağı bir tam böyle dropshipping tarzı bir güzel bir site olmuş ve içerikleri de tam e, kaliteli yüklediğin için bayağı iyi duruyor. Yani siteni aslında genel olarak beğendim. Add to cart diyelim bir. Buradan bir checkout'a gidelim. Bir bakalım herhangi bir problem görüyor muyuz? Sözleşmeler tamam. İçerik tamam. Güzel. Burada bu arada checkout'taki o buton rengini de değiştirebilirsin. Web sitenin buradaki mavi rengi yakalayabilirsin. Contact us'a geldiğimizde okey, normal bir kontak formu. Sipariş arama, siparişe bak. Olabilir. Mantıklı yani track your order yazmak yerine bunu da yazmışsın. Güzel. Ama dediğim gibi buradaki bence sözleşmeyi buradan kaldır. Home, işte ondan sonra diğer ürünler, yani tüm ürünler, ondan sonra iletişim, ondan sonra sipariş takip olarak kalabilir. Zaten aşağıya listelemişsin. Gayet güzel yani web siten cidden güzel reklamla ön plana çıkabilecek ürünleri de listelemişsin. Farklı içerikli ürünler var ve bu ürünler hep birbirine yakın. Ne gibi mesela? Şöyle girelim. Yani absürt farklı bir olay değil. Hepsi cidden mutfak araç gereçleriyle ilgili gördüğüm kadarıyla. Böyle süslemeler var. Tabii ev dekorasyon veya farklı, mesela şu gördüğüm ürün farklı bir ürün. Ama olması gerekiyor mu? İşte tartışılır tabii ki, satıyorsa ve satma ihtimali varsa denenebilir. Ama genel olarak birbirine yakın ürünler olması çok çok iyi. Bunu beğendim ve görselleri cidden başarılı. Mesela şuradaki görseller çerçevesi olmadığı için böyle çok açıkta kalıyor. Ama diğer bu görseller gibi full görsel olsa mesela ürün direkt hani teşhirdeymiş gibi gösterebilsem daha da güzel olur. Çünkü direkt köşeleri belli olur. Daha başarılı bir tasarım çıkmış olur. Bundan sonra ödeme yöntemlerini eklediysen güzel bir reklamla ön plana çıkartabilirsin. Ana sayfadaki içerikleri sürekli güncellemeye özen göster. Yani sürekli sabit kalmasın. Sen reklam verdiğinde büyük ihtimal buradaki ürünlerden veriyorsundur direkt. Hani ürün reklamını veya ürün sayfasına reklamını veriyorsundur. Ana sayfaya verdiğini pek sanmıyorum. Ama yine de düzenlersen daha da iyi olacaktır. Ürün içerikleri de güzel, gayet güzel. Burada baktığımda herhangi bir problem görmedim. Bu tarz web siteler arkadaşlar artık görmek istiyorum. Yani hemen sürükle bırak dropshipping yapmak e, pek bir mantığı yok. Bu gördüğünüz temada zaten ücretsiz bir tema arkadaşlar. Arkadaşımız ücretsiz bir tema üzerinden gayet güzel, başarılı bir site oluşturmuş ve görselleri cidden güzel duruyor. Ondan sonra diğer sitemize geçelim. Spam Lights. Güzel bir isim ve güzel bir tasarım var aslında. Genel olarak baktığımızda sadece şuradaki olay böyle arkadaki yani Arka renk galiba bir, bir tık kötü geldi. Ekstradan böyle görüntü kalitesi de kötü biraz. Yani açık ve net söyleyeyim. Burada mesela shipping method vesaire bu tarz listeleme yapmış ama bu, bu mobilde bayağı ufak duracaktır. Okunması zor olabilir. O yüzden bunu bir tık daha böyle değiştirebilirsin. Parça parça yaparsan en azından dört tane yine yan yana kare yap ama mobilde aşağı düşsün, iki iki olsun. Daha güzel duracaktır. Ekstra burada mesela anlatılmak istenen çok karışık gibi geliyor. Çünkü resim kesilmiş. Ekstradan elli dolar değil otuz dört doksan, tamam süper indirim var ama bunu biraz daha farklı yansıtabilirsin. Free shipping, dünyanın her yerine kargo, okey, ama dediğim gibi, e, bu ürünü ücretsiz ve indirim olmasıyla birlikte bu şekilde tanıtma. Sanki burada ilk girdiğim şey gibi anladım. Hani bazı ürünlerde olur ya, bu kullanılamaz, bunu satın almayın gibi. Hani bu tip, e, bir şey gibi hissettim. Kötü olmuş. Biraz da renk karmaşası var sitede. Gördüğün gibi sürekli değişiyor. Yukarıda mesela karanlık başladık. Aşağı indikçe rengarenk dönüyor. Bunları biraz bence oturtturabilirsin. Ekstra bu butonlar çok büyük. Bunları yan yana yapman daha da iyi olacaktır. Çünkü web siteyi uzatıyorsun sen. Mobilde daha da aşağı inecektir. Kötü olabilir. Ekstradan burada üç tane ürün listelemişiz. Ürün görselleri ve ürünler çok iyi. Açık ve net söyleyeyim. Burada baktığımızda net söylüyorum, ben de alırım bu ürünü. Çünkü çok böyle başarılı bir ürün gibi duruyor ve bu büyük ihtimal dekor bir ürün. Ama çok güzel. Yani aşırı beğendiğimi söyleyebilirim. E, çok başarılı durduğunu söylüyorum yani açık ve net. Bu ürünü alırım. Ürün cidden başarılı bir ürün. Hani dekorasyon olarak satılabilecek bir ürün. Hatta yani aklıma kazınmadı değil. Öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi web siteni biraz daha tasarlaman, düzenleş, yani bu, bu tarz bir ürün içeriğine daha güzel bir web sitesi yapılabilir. Tasarımları artık biraz daha özen göstermeye dikkat edin arkadaşlar. Bununla birlikte zaten nasıl tasarım yapacağınızı yeni çıkan eğitimde bahsettim. Hatta onun da linkini aşağı bırakacağım. Buradaki eğitimi satın alarak oradan kendiniz Canva üzerinden veya Photoshop üzerinden cidden çok basit hareketlerle logo tasarlayabilir veya görsel tasarlayabilirsiniz. Yani burada logon hadi neyse diyelim ama buradaki içerikleri biraz daha düzenleyebilirsin. Daha net olabilir, anlaşılır olabilir. Buna dikkat edebilirsin. Ondan sonra iletişim sayfası aynı. Ondan sonra ne demiş? Seri. Ne demişiz? Farklı seriler. Ha, okey. Seri oluşturmuş ama burada ne değişiyor tam olarak ben onu anlamaya çalışıyorum. İçerikler değişiyor. Bu bir tık kafa karıştırıcı olmuş ama sonuç itibariyle bir seri oluşturmuş. Öyle görüyorum, öyle anlıyorum. Product'ta hepsi geliyor muydu? Geliyor. Tamam, süper. Ya buradaki olay biraz daha tasarım. Aslında ürün içerisi, yani ürünlerle ilgili bir problem görmüyorum. Ürünler cidden başarılı görünüyor ama web site tasarımı biraz daha iyi olabilir. Mesela burada ürünler çünkü arkada kalmış gibi. Cidden farklı ürün içerikleri var ama bunları arka planda tutuyor. Yani şu anki bu web site tasarımsal olarak biraz daha güzel bir ambiyansla tasarım yapılabilir. Yorumlar kısmı eklenebilir, yorum eklenebilir. Bunlar önemli. Bir tane ürünümüzü de sepete ekleyelim. Bu arada dediğim gibi tekrardan mobilden bakmıyorum. Mobilde de bunları düzenlemeye mutlaka özen gösterin. Bu temada ücretsiz bir tema, yani ismini unuttum şu an temanın. Ee, ücretsiz bir tema kullanıyorsun. Gayet güzel. Az önceki arkadaş gibi bir tık daha sadeleştirip ama sektöre veya bu ürünlere özel uygun bir şey yapabilirsin. Burada çok Kafa karıştırıcılık bir içerik var. Yani müşteri ana sayfaya geldiğinde biraz kafası karışabilir. Bilgin olsun. Bunu düzenlemeye özen göster. Dediğim gibi arkadaşlar, güzel tasarım yapmak istiyorsanız, güzel bir e-ticaret sitesi oluşturmak istiyorsanız Shopify'da bu eğitimi mutlaka almanızı öneriyorum. Çünkü ben YouTube'da da size bizzat A'dan Z'ye bu eğitimi gösterdim. Ama bunun dışarısında eğitimde olan şeylerden birisi şu. Canva'dan, Photoshop'tan da bahsediyorum ve cidden artık web sitenizi daha güzel tasarlamanızı söylüyorum. Bilginiz olsun. Çünkü şu kafa var artık. Hemen hızlı site kurayım, çok para kazanayım. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ürünler gayet güzel. Ürün görselleri gayet güzel. Bunları sen mi yapıyorsun, bir yerden mi çekiyorsun bilemem. Bunları da zaten düşünmüyorum. Ama önemli olan buradaki görsel, eğer bu ürün bu şekilde satılıyorsa, böyle bir güzel bir ürün varsa, lamba varsa bu ürüne yakışacak bir site olmasa çok daha iyi olacaktır. Ve son sitemize geçelim. Bunun dışarısına şöyle bir not da düşüyorum. Eğer videoda siteniz yoksa arkadaşlar, eksik veya atladığımı düşünüyorsanız bana mutlaka Telegram'dan yazın. E-ticaret linkini de paylaşın. Hocam ben e-ticaret sözlükten yazdım, sen beni atlamışsın diye paylaşırsanız sevinirim. En azından ben size bir fiil özelden kendi web sitenize size özel yorumlarım, bilginiz olsun. Bu web sitemiz direkt giriş yaptığımda hemen ürün listeliyor. Aşağı geldiğimde sağlı sollu açıklama. Yazı fontu bir kere kötü arkadaşlar. Ben böyle yazı fontlarını hiç sevmiyorum. İkinci olarak hep dediğim şey şekilde. Yani okey, ürün görsellerini çekiyorsun, içeriklerini, başlıklarını çekiyorsun ama ya çok karışık ya arkadaş. Vallahi çok karışık. Yani bak şöyle bir olay var. Ya bu site satsa da açık ve net söylüyorum, beni pek tatmin eden bir site değil. Bu neden diyeceksin? Çünkü şöyle bir olay var. Bir, ilk girdiğimde logo, tamam mı? Summer Friendly yazıyor. Okey, ama logo çok böyle ufak. Tamam mı? Daha mesela bu, bu ikonu koydun mu? Yanına yaz yazıyı. Geniş olsun logo, net olsun, anlaşılsın. Product, ilk girdiğimizde product. Product yerine bir homepage yap veya home yaz. Ondan sonra ürünleri liste. Ondan sonra alt kategori. Discount product, indirimli ürünler. Okey. Winner product. Ondan sonra track order demişiz. Burada plugin mi kurmuşuz? Evet, plugin kurmuşuz. TikTok deneyimi, TikTok Experience diye bir ürün listelemişim. Farklı bir ürün. Yani bilmiyorum, tabii ki pazar araştırması yapmadım ama burada gördüğüm arkadaşım birinci olarak yazı fontunu değiştir. İkinci olarak logonu düzenle. Üçüncü olarak menüde bir tek düzenleme yapabilirsin. Sonra kampanyalar oluşturduysan kampanyaları ana sayfaya ekle. Çünkü ana sayfaya ilk girdiğimde direkt bu şekilde bir ürün karşılıyor beni. Eğer bu ürünle ilgili reklam verip bu ürünü ön plana tutmak istiyorsan onu anlarım. O bir şey değil. Aşağı indiğimizde bu ürünle ilgili açıklamalar direkt ürünün aşağısına koymuşum. Ondan sonra çok farklı şekilde farklı farklı ürünler geliyor. Bence burayı bir kategorize etmeyi öneririm sana. İşte yazlık, ev ürünleri, işte takı ürünleri vesaire. Çünkü çok farklı karışık ürünler geliyor. Aşağı indiğimde koleksiyonlar kısmında çok farklı resimler geliyor. Bunları yüzde yüz tek tip bir koleksiyon tarzı formatına düzenlersen çok daha iyi olacaktır. Daha clean duracaktır. Web siten temiz duracaktır. Bilgin olsun. Ekstra aşağı indiğimizde başka pek böyle bir şeye takılmıyorum. Bir add to cart diyelim.
Çünkü bunları düzenledikten sonra tekrardan yorumlayabiliriz. Ödeme yöntemlerini zaten eklemişsin, öyle görüyorum. Gayet güzel. Burada logon yok. Yani bunlara hep arkadaşlar dikkat edelim. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela ben şimdi bu arkadaşın web sitesine A'dan Z'ye neden yorumlama yapmıyorum biliyor musun? Eğer ben bunu arkadaşın A'dan Z'ye yorumlama yaparsam yeni gelecek arkadaş, bu videoyu izleyen arkadaş bu siteyi sonuna kadar izlemiyor. Şimdi ben burada anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. O adam geliyor hiç izlemeden aa, geçiyor tam diyor. Şuradakini şuradakini değiştireyim yeter diyor. Değiştiriyor. Halbuki ben belki beş tane şeyden bahsetmişim. O ikisini dinlemiş. O yüzden ekstradan bunun dışında pek fazla bir şey değinmiyorum. Çünkü dediğim gibi tekrardan düzenledikten sonra üzerinde konuşabiliriz. Diğer arkadaşların web sitelerini de zaten inceleyerek farklı fikirler edinebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ekstradan dediğim gibi artık e-ticaret sözlük üzerinden eğitim alarak kendi web sitenizi kendiniz A'dan Z'ye oluşturabilirsiniz. Bununla ilgili bilgi almak için Telegram'dan bizimle veya Discord'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.